Son yirmi dört saate ilişkin koronavirüste vaka sayıları açıklandı ama yine bir zirveyle karşı karşıyayız. Son yirmi dört saatte yüz on bin altı yüz seksen iki vakamız var. Vefat sayımız düne göre yükseldi. iki yüzün üzerine çıktık. iki yüz on yedi hastamızı kaybettik. İyileşen hasta sayımız seksen altı bin altı yüz yetmiş bir. Bu şu ana kadar pandeminin başladığı günden beri görmüş olduğumuz en yüksek rakam. yüz on bin altı yüz seksen iki. Ee, tablomuz bize ne anlatıyor? Özellikle son dört güne baktığımızda seksen sekiz binlerden başlamıştık. doksan üç bini gördük otuz bir Ocak tarihinde. Dün yüz iki bin altı yüz bir ilk kez yüz binin üzerine çıkmış ve bir rekor olarak adlandırıyorduk. Ancak bugün ne yazık ki yeni bir rekorumuz var. yüz on bin altı yüz seksen ikiye çıktık. Aynı şekilde paralel şekilde vefat sayımızda da bir yükseliş var. iki yüzün üzerine çıktık. iki yüz on yedi, iyileşen hasta sayımızda ise bir gerileme söz konusu. Düne göre seksen altı bin altı yüz yetmiş bir son yirmi dört saatteki vaka sayımız. Bir hatırlatmada daha bulunalım. Bugün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Başkanlığı'nda da Bilim Kurulu toplantısı var. İlerleyen dakikalar ya da saatlerde o toplantının ardından da bir açıklama yapılmasını bekliyoruz. O açıklamayı da ekranlara getireceğiz.